Herkese Adana'dan selamlar. Bu videoda Adana lezzetlerini keşfediyoruz. Ve şalgamcı Kıvanç abiye geldim.
Hoş geldin.
Evet, şöyle bir tezgahı var. Kolay gelsin, hayırlı işler Kıvanç abi.
Sağ ol abim, hoş geldin. Ayaklarına sağlık.
Sağ olun. Evet, mevki olarak neredeyiz abi?
Burası Başkent Hastanesi civarı.
Adana Yüreğir.
Aynen, bankamatiklerin önündeyiz. Mustafa Kemal Paşa Bulvarı, bankamatiklerin önündeyiz.
Evet abi. Evet. Evet. Kıvanç abimizin çok güzel şalgamları var.
Evet. Tattırayım bir tane.
Şöyle tezgahına da bakalım. Çeşitleri.
Acılı, taneli, turşulu nasıl istersin?
Şöyle normal taneli alalım.
Tamam. Turşu istemez misin lahana? Lan.
Yok abi, sade alayım.
Tamam. Taneli, acılı mı olsun?
Taneli.
Acılı mı olsun? Acısız.
Evet.
Tamam.
Hemen tadına da bakıyoruz.
Evet.
Biraz bahseder misin abi? Kaç yıldır bu işle uğraşıyorsun?
Bu iş bizim baba mesleği.
Evet.
Ee, nereden baksan otuz beş senedir devam ediyoruz.
Evet.
Dükkan vardı. Dükkandan tezgaha geldik şimdi.
Evet. Şu an tezgahta satış yapıyorsun.
Tezgahtayız. Aynen, aynen böyle.
Hı hı.
Adana'da yesin, içsin, hem hesaplı, hem güzel, hem lezzetli. Şalgamda dört tadı bulamazsın. Damakta dört tat var.
Evet.
Acı tatlı, ekşi tuzlu.
Evet.
Şalgamda üçü var.
Heh.
Tatlısı seninle olan muhabbetimiz. Buyur ye, afiyet olsun.
Evet. Tabii hemen şalgamımızı hem içelim hem tanıtımımızı yapalım.
Şalgam öyle bir güzeldir. Tabii.
Evet, oldukça güzel ve lezzetli bir şalgam. Kıvanç abimizin eline sağlık diyorum.
Afiyet olsun. Herkesi beklerim.
Evet. Evet abi, şalgamdan biraz bahseder misin? Nasıl yapılır, nasıl hazırlanır? Özellikle Adana'da şalgam çok ünlüdür.
Evet. Genelde herkes evinde yapar bunu. Ee, bulgur unu dediğimiz setik diyoruz biz ona.
Evet. Evet.
O alınır. Ekmek hamur mayasıyla, hamuruyla mayalanır.
Evet.
Bir hafta on güne yakın maya ekşime yapar.
Evet.
Ondan sonra onu alır. Bir fıçıya aktarırız. Açarız onu.
Evet.
Sulanı, suyunu açılır o. Ondan sonra onun suyuyla doğramış olduğumuz, yıkayıp da doğramış olduğumuz havuçlar içine atılır. O suyun içine.
Evet.
Onun içinde fermentasyon başlar.
Evet.
Ee, yaklaşık kışın yirmi yirmi beş gün, yazında on beş yirmi gün arasında şalgam oluşur.
Evet.
Ondan sonra turşulu, sade, acılı nasıl arzu ederlerse olur. İyi bir şalgamcının önce turşucu olması lazım.
Evet. <laughs> Evet.
Neden? Çünkü içine koyacağın acı ne olabilir? Turşu suyu olabilir.
Evet.
Turşuyu da yapman lazım.
Evet.
Hem yapman hem içirmen hem yedirmen lazım.
Evet.
Güzelliği bu şalgamın.
Evet.
Onun dışında herkes yapıyor. El elden üstündür.
Evet. Hı hı.
İçene, yapana, bu meslekte emeği geçene helal olsun diyor.
Evet. Şöyle biraz çeşitlerinizden bahsederseniz abi.
Tezgahımızda şalgamlarımız var.
Evet, şalgamlarınız.
Boy boy şişe şişe alıp götürmeleri için. Bunlar sıfır şişedir.
Evet.
Dolduruyoruz. Yanında turşumuz var. Lahana turşusu.
Evet.
Bardağa bırakıyoruz böyle.
Evet.
Ondan sonra acılı, taneli, turşu, turşu suyu, şalgam hepsi mevcut bizde.
Evet.
Canı isteyen buyursun gelsin.
Oldu. Çok teşekkürler. Hayırlı işler.
Ben teşekkür ederim.
Bol kazançlar olsun.
Ayaklarına sağlık. Sağ olun efendim. Sağ olun efendim. Teşekkür ederim.
Evet arkadaşlar. Bu videoda şalgamcı Kıvanç abimizin yanına geldik ve nefis şalgamından içtik. Burası Adana Yüreğir Başkent Bankamatikler civarında. Kıvanç abimizi burada bulabilirsiniz. Evet, diğer videolarda görüşmek üzere. Kanalıma abone olmayı, like atmayı ve yorum yapmayı unutmayınız.